Bir kişi bayan Sinop'a. Daha basit nasıl anlatabilirim ki? Sizde kısmi I Q felci var galiba.
Maalesef. Arka beşliği kapattım ben. Evet evet. Erbaa'ya kadar fullüz babam. Hanımefendi bir saniyenizi alacağım. Tamam tamam içerisine bakarız. Anlaşıldı. Tamam. İyi günler.
Al. Boş vaktinmiş gibi harca. Seyahat acentesi değil, ömür blenderi gibi çalışıyorsunuz zaten.
Ha, bir dakika. Söyle bacım, seni nereye gönderiyorduk biz?
Bak bir kez söyleyeceğim. Eğer yine anlayamazsan veya telefon, bilet gibi bir atlatma yaparsan anında yazıhane tüketicisinin Erhan abisini getirtip her şeyini mühürleteceğim. Tamam mı? Hazırsın değil mi? Bak Sinop'a bir kişi, bayan yolcu, ilk otobüs. Teker üstü olmayacak, tamam mı?
yirmi beş numara. on dakika sonra kalkıyor.
Ya hala saçmalama, ver işte, verelim muavine, koysun bagaja.
Yok, yanımda götüreceğim onu ben.
Ne?
Gözüm tutmadı şoförü, anlamayın.
Ay Allah, tamam peki. Ha Şetaret hala, gene otobüs mola verdiğinde gidip mescitte uyuyakalma, tamam mı? <laughs> Gözünü seveyim. Hadi.
Ah, ah, bana, bana bir su isteyiver hadi kız. Hadi.
Ya hala daha yolculuk başlamadan su istetme bana muavinden. Muavinler hasta olurlar öyle kendilerinden zırt pırt su isteyen yolculardan. Takmasın şimdi kafayı sana.
Git git kız. Aa, dilin kurudu. Aa, kurt yesin muavini. Ölsün mü susuzlukta?
Aman hala. Üf.
Teyzeciğim o valizi alacağız yalnız aşağıya. Haremden yolcular binecek. Şikayet olur sonra bize.
Ya bir şişe su karşılığında alabilirsiniz bavulu. Yoksa vermez Amazon şetaret. Hadi alacağım, hadi. Hadi, hadi ver ama. Kızma, tamam. Ne var? Hadi gel öpeyim. Hayırlı yolculuklarla git, tamam mı? Herkese selam söyle, küçükleri öpersin. Gel. Gel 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 gel. Kaçma gel. Gel. Şetaret hala. Ay ben sanki daha önce bu anı yaşamıştım. Dejavu oldu. Uy. E ben seni kendi ellerimle bindirdim Sinop otobüsüne. Yanlış mı olmuş? V dediğine göre Fransa'ya falan gittin herhalde.
Vay başıma gele. Keşke dönmez olaydı. Keşke eniştengil sakinleşinceye kadar İstanbul'da kalaydı. Adamın kudurukluluğu geçmemiş.
Ay hadi gel. Hadi gel.
Sinop il sınırında pusu kurmuş ayı enişte. Ha. Seni buraya koymam. Madem iki tokat yedin diye evi barkı terk edip İstanbullara gittin. Ha. Dönme gayri dedi.
Dedik sana ama. İki gün şurada kal, eniştem sakinleşsin, öyle dönersin diye.
Ah, ah.
Laf dinleyen kim? He. Üzülme be hala, her şey hallolur. Olmazsa Sinop'a kabul edilmen için annemle babam eniştem nezdinde diplomatik girişimlerde bulunurlar ha?
Kız, deniz yoluyla giriş yapsa fark eder.
Heh.
He, vapurla he. Geceliğin yavaş yavaş kumdan yavaş yavaş eve gider. Çocukları görürüm, iki tencere yemek pişiririm, sonra gayrı dönerim buraya.
Vay be! Sas komandosu şetaret. Sinop kıyılarında acımasız kocasına karşı. Anananan! <laughs>
<laughs> Kız göçekçilik etme.
Aman hala, bırak Allah aşkına amfibik kara çıkartması hayalleri kurmayı. <laughs> Ortalık yatışsın biraz. Hem eniştemde bu sinir varken seni hava indirme tugayı Sinop'a atsa bile herif geri püskürtür.
Ha, püskürsün. Kocam benim o. Hava indirme tugayı bile girmez karı koca arasına.
Ay bak hiç akıllanıyor mu ya? Madem öyle niye kaçtın?
Fazladan vurdu, anlıyor musun? Fazladan vurdu ondan, yoksa kaçmazdım. Bak, bak. Gençken morlar çabuk geçiydi. Şimdi ihtiyarladım, dayanamayayım gayri. Dayanamayayım gayri.
Ay hala onlar ne ya? Ay kadın kolları falan görmesin sakın.
Kız,
Ha.
iki tencere yemek pişirse, he, senin hava indirme tugayına verse, bizim damın üstüne götürüp rakı verse, he, e, e, dinle dinle.
Ha. Ee.
Laylon koyarız kat kat, sıcakta durur, he.
Yok ya. <laughs> Aman Allah ya, bırak. Onlar kendilerini doyururlar, hiç korkma. <laughs> Çatlak kadın ya. Hem iki tencere yemek için Merzifon hava üstünden jet kaldırdığımıza değmez be hala. Gidip lokantada yesinler işte, ne var? Hem sen onu bunu bırak da neye kızdı bu adam ya?
Acur turşusu. Hı.
Adam sofrada rakısını içiydi, acur turşusu istedi.
Ee?
Ben de bu kış acur turşusu kurmayı unutmuş muyum sana? Ah, aldı masayı devirdiği gibi yere.
Taş yesin öküz oncacık şey için manyak.
Ben de öyle dedim, ben de öyle dedim ama tilki gibi, tilki gibi. Duyuverdi söylediğimi, kulakları tilki gibi. Aa. Aldığı gibi beni başımdan, yere vurdu saçımdan. Kızım bağırmaya başladı, büyük kızım. Onu da dövdü. Oğlan aramıza geldi, sopayı aldı, bir güzel onu da dövdü. Kediyi yakaladığı gibi kuyruğundan sobaya atmaya kalktı.
<laughs> Kız Reha Muhtar'ı çağırsaydın hala. Kediyi kışkırtıp eniştemi yedirirdi. <laughs>
He, kim kız? Kız, <laughs> kedi terbiyecisi mi o?
Ay bir kez de babam bizi turnusol kağıdı yüzünden sıradan geçirmişti. Bulmaca çözüyordu, sordu. Turnusol kağıdı dedim. Karelere sığdıramayınca vay yalan yanlış konuşup bulmacanı içli ettin diye bağırmaya başladı.
Aa bak, ben bunu bilmiyordum.
Sonra annem oncacık şey için kıza bağırılır mı dedi. Hatırlamıyorum gerisini. O zaman turnusol kağıdı yüzünden dayak yemek çok tuhaf gelmişti ama acur turşusu da aynı saçmalıkta doğrusu. Genetik bir şey herhalde bu. Ha? <laughs> Ne oldu hala? Gene giyinmeye başladı.
Haklı. Gideceğim ben. Teslim olacağım. Sinop benim vatanım.
Hala.
Adamı haklı. Kabahat bende. Ben her kış üç kavanoz acur turşusu kurardım. Hı. Kabahat bende. Hı. Kadınlık görevimi yapamadım. Ben bir hiçim, hiç.
Hala geç otur şuraya, delirtme insanı. Ay, mazoşist misin nesin ya? Ha illa dayak istiyorsan söyleriz babama. Akşam bizimle birlikte seni de sıraya alır ha. Ee, onun için de değişiklik olmuş olur. Ne zamandır kız kardeş dövmemiştir ha. Hala sana söylüyorum. Bak. Bak şimdi gidiyorsun ama geri döneceksin söyleyeyim. Ya hala.
Ben bir hiçim. Ben bir hiçim. Hiç.